Evet, hoş geldiniz. Bu videomuzda e, instela nokta F M maili ve Slack hesabını nasıl alırsınız onu inceleyeceğiz. Öncelikle görüyorsunuz The Devil iki olarak yeni bir hesapla giriş yapmış görünüyorum. Siz D J olduğunuz zaman burada D J paneli görünecek. D J paneline tıklıyoruz. Buradan D J alanına giriyoruz. Burası normal D J e, olduğumuz zaman kullandığımız panel bildiğiniz üzere. Ee, bu panelden öncelikle yapacağımız şey şu instela nokta F M mailimizi kaydetmek. Buraya herhangi bir şifre belirleyip e, tamam basıyoruz. Ben şimdilik bir, iki, üç, dört, beş, altı gibisinden bir şifre belirleyeyim. Özel karakterler ya da e, yani e, özel karakterler içinde işte ne bileyim nokta, virgül olan bir şey yazmanızda fayda var. Çünkü ilk oluştururken hani geçici bir şifre oluşturup daha sonra şifre değişikliğini instela nokta F M mail üzerinden yaparsanız Yandex ara birimi kullanıyor. Oradan yaparsanız daha e, daha iyi çalışacaktır. Şimdi oluştur diyeyim. Evet, oluşturdu mailimi. Şu şekilde bana bir mail verdi. The Devil iki at instela nokta f m e, maili bana şu an tanımlandı. Şimdi maile girmek için şuraya tıklıyorum. E, pardon, şuraya tıklıyorum. Buradan şu gördüğünüz okunmamış mail ibaresine bastığım zaman e, benim okunmamış maillerimi gösterecek. Az önce açtığım maildeki. Buraya giriş yapmamız gerekiyor. E, az önce The Devil iki olarak e, tanımlamıştık ilk kısmımızı. E, sonra şunu da ekleyebilirsiniz isterseniz. Şu şekilde ekleyeyim. İlk aşamada bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptım şifremi. Giriş yap diyorum. Evet, burada adımı soyadımı giriyor. Buraya yazmayabilirsiniz adınızı soyadınızı. Size kalmış. Ben de Devil iki, Devil iki gibisinden doldurayım. Doğum tarihim sıfır bir, hemen sıfır bir Ocak. Nerede acaba? Ocağı da bulamadık. Neyse, Aralık olsun. bir Aralık bin dokuz yüz elli olsun mesela örnek olarak. Erkek diyelim. Kontrol sorusuna kendi sorumuzu belirleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Bunları istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Ben şu an hani öylesine bir hesap açtığım için ee, sallamasyon bir kayıt yapıyorum açıkçası. Kaydı tamamla diyorum. Buralar gördüğünüz gibi Türkçe. Burada çok e, dil problemi de yaşayacağınızı düşünmüyorum açıkçası. Şimdi bunu kapatıyoruz.
Şimdi şu an mailimize giriş yaptık. Herhangi bir mail bu e, the devil iki at instela nokta f m adresine gelirse e, bu mail kutusuna düşecek. Bunu kullanmak için cep telefonunuza uygulamasını e, yükleyebilirsiniz takip etmek için. Aktif kullanmak istiyorum diyen varsa e, bu şekilde daha aktif kullanabilir. Ancak e, genel olarak bu maili ancak e, D J'lerle bu e, yolda iletişime geçmek istiyorsanız ya da e, dinleyicilerle bu şekilde iletişime geçmek istiyorsanız ya da başka bir e, ara amaçla kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi e, bu maili sadece Slack hesabımızı oluştururken kullanacağız. Şimdi tekrar D J bölümüne geldim. D J paneline. Şu e, üstteki D J kısmına tekrar tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi Slack e, ibaresi çıkıyor. Buna basacağım. Buna bastım. Ve şu an bana e, kayıt olabileceğim bir pencere açıldı. Şu aşağıda görebileceğiniz gibi şurada hesap oluştur diyor. Ben tekrar yeni hesap oluşturacağım. Daha önce böyle bir hesabım vardı. Oraya girmek istemiyorum. Bu devil iki at instela nokta f m adresiyle yeni bir e, hesap oluşturacağım. E, şuradan hesap oluştur düğmemize bastık. E, bana verilen mailin ilk kısmını yazıyorum buraya. devil iki at instela nokta f m adresiyle kayıt olacağım. Evet, şu an kayıt olduk. Yalnız onaylamak için e, gelen maili onaylamamız gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi mail buraya düştü. Slack'e hoş geldiniz diye bir mail. Şurada gördüğünüz yeşil düğmeye basıyorum. Onaylamış oluyorum. Buradan bir kullanıcı adı seçmemiz gerekiyor. Kullanıcı adım olarak normal sözlük nickimi kullanıyorum. Devil iki dedim. Şifrem de yine bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Siz oraya e, ayrıca sözlük hesabınızdan ya da e, diğer kullandığınız şifrelerden farklı bir şifre belirleyebilirsiniz. E, e, şu an onaylayacak mı gerçi bilmiyoruz. E, çok zayıf olduğunu söylüyor şifremi. Bu e, mail almak istiyorsanız bunu işaretleyebiliyorsunuz. İşaretlemeyelim. E, Slack'ten herhangi bir mail almak istemiyoruz diyelim. Create account diyelim. Evet, bu şifremi kabul etmedi. Tekrar baştan uzun bir şey yapalım. Mesela ne olsun? Ee, Instela bir iki üç olsun. Oldu galiba. Tekrar deneyelim. Evet, oldu. Bu şifremi kabul etti. Instela bir iki üç yaptım şifremi mesela. Şu an giriş yapmış görünüyorum. Burada gördüğünüz gibi bana e, botumuz bir mesaj yolladı bir tane. Burada gördüğünüz üzere. E, ayrıca Windows uygulaması var Slack'in. Onun bir reklamı var burada. İsterseniz onu kurup hani daha aktif şekilde Slack'i takip edebilirsiniz. Şimdi Slack'i ne için kullanıyoruz? Genellikle şu e, artı dokuz kanal daha görünüyor burada. Onlar için kullanıyoruz. Bu e, hem chat hem de forumu birleştiren, ikisini e, ikisinin özelliklerini bir yerde toplayan bir uygulamamız. Mesela bir yere girelim. Burada şu anda diğer e, D J'lerimiz mevcut. E, Genel düğmemize basalım. Burada gördüğünüz gibi e, genel konuşmalar yapılabiliyor. Şurada diğer kısmına basarsak da diğer e, katılabileceğimiz kanallar e, görünüyor. Mesela Instela F M var, öneriler var. Öneriler kanalına katılayım. Burada gördüğünüz gibi e, radyo ile ilgili yapılacak öneriler konuşulup tartışabiliyor. Ayrıca siz mesela yeni girdiğiniz için şu an ben yeni D J gibi yeni kayıt oldum. Buradan daha önce yazılan şeyleri de okuyabiliyorum. Ayrıca onlara yeni bir öneri getirebilirim. Ee, yeni bir tartışma başlatabilirim. Aynı zamanda buradan diğer konularla ilgili diğer kanallara katılabiliyorsunuz. Hepsine katılayım ben burada gördüğüm gibi. Ee, ziyaretçiler kanalımız var. Bu e, ziyaretçiler kanalımız e, bize e, bu D J alanı kısmına tekrar dönelim. Şu alttaki nasıl yardımcı olabiliriz e, kısmımızdaki e, gördüğünüz gibi buraya herhangi bir mesaj yazılırsa herhangi bir dinleyici tarafından onları gösteriyor. Siz de e, herhangi bir dinleyiciye cevap yazabiliyorsunuz bu kanalı kullanarak. E, tekrar uzun e, olarak onun açıklamasını yapacağım. Yalnız önce şuradaki kanallara katılalım. Şurada benim katıldığım kanallar var. Şu an diğer genele katılmışım. Bir de ziyaretçilere katıldım burada. Katılmam gereken Instela F M var. Ona katılayım. Ha, şuradan katıla tıklıyorum. Katılmak için. Evet. Gördüğünüz gibi ona da katıldım. Başka katılabileceğim hangi kanallar var? Öneriler var. Ona katılmadık. Şuna tıklıyorum. Katılıyorum kanala. Evet. Başka ee, sorunlar var. Buna radyo ile ilgili yaşadığınız sorunları yazabilirsiniz. Özellikle ben e, buradan ulaşıp e, daha çabuk haberdar olup çözebiliyorum sorunları. O yüzden e, kullanışlı oluyor Slack. E, sanırım şu an gerekli kanalların hepsine katıldık. Evet. Ee, gördüğünüz gibi her kanalın adı aslında e, kanalın ne iş yaptığını anlatıyor. Buraya sorunları yazıyoruz. Burada ziyaretçiler bize mesaj yazabiliyor. Buraya önerilerimizi yapıyoruz. Instela F M kanalında da Instela F M ile ilgili genel e, tartışmalar, konuşmalar yapılıyor. Şimdi ziyaretçiler kanalı ile ilgili şöyle bir durum var. Ee, mesela ben buradan bir test mesajı yazayım. Benim bir herhangi bir ziyaretçi olduğumu düşünün. Şurada gördüğünüz gibi e, test diye bir mesaj yolladım. Bir soru sormuş olabilir ziyaretçi size. E, bir e, başka bir konuda danışmış olabilir. Şurada gördüğünüz gibi ziyaretçilere benim yazdığım mesaj düştü. Bu e, ziyaretçinin adına ayrıca açılan bir kanal olacak. Siz buraya tıklıyorsunuz.
Tıkladığınız zaman ziyaretçi ile ilgili bir e, genel bilgi, e, hesap türü nedir, D J midir, artık yazar mıdır, e, onunla ilgili bir bilgi düşecek. Buna katılıyorum tekrar, burada gördüğünüz gibi. Buna şu şekilde tire koyup e, yan çizgi koyup taksim diyoruz sanırım Türkçe'de. E, daha sonra mesajımızı yazarsak, mesela tekrar test iki yazalım biz de. Bu test iki yazdığımız zaman az önce başına şu şekilde S K koyduk. Boşluk bıraktık. Herhangi başka bir şey yazdık. Şimdi bu mesaj e, az önce e, benim mesaj yazdığım bu pencereye ulaştı. Yani size herhangi birisi mesaj atarsa bu penceresine düşecek, burada gördüğünüz gibi. E, genellikle bu ziyaretçiler kanalını sadece bunun için kullanıyoruz. E, diğer kanallardan instela F M'de e, mesela şu an buraya bir şey yazıldı, bakalım. E, Programmer'da tekrar bir test mesajı yollamış D J'lerimizden. E, bu e, instela F M kanalında gördüğünüz gibi ek özelliklerimiz var. Yeni Twitter takipçilerimiz, Twitter'dan size e, yayın sırasında mesaj yollayanlar, e, mention edenler, sizden bahsedenler e, o kısımda çıkıyorlar. Onu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada diğer D J'lerle e, direkt mesaj atabileceğiniz bir bölüm mevcut. Şurada kırk üç tane D J'miz varmış şu anda, ona basıyoruz. E, mesela kim olsun, kim olsun, e, ben kendime yollayayım. Kendime buradan mesela herhangi bir test mesajı atıp e, ikili özel mesaj kullanabiliyoruz bu şekilde. E, başka kullanabileceğimiz özelliklerden bir tanesi e, yeni kanal açabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Mesela yine yeni kanal yapalım bunu. E, boşluk kullanamıyoruz. Boşluğu kaldıralım. Yeni kanal olsun. Buraya amacını yazıyoruz kanalın. Yani ne iş için açtıysanız onu e, oluşturuyoruz. Yeni kanal dedim, test dedim. Burada gördüğünüz gibi yeni bir kanal oluşturdum. Yani herhangi bir başka amacınız varsa, ne bileyim e, mesela radyo ile ilgili kendi projeniz varsa burada e, ayrıca bir kanal oluşturup e, başkalarını bu kanala davet edebiliyorsunuz. Davet etmek için de şu seçeneği kullanıyoruz. Invite others to this channel diyoruz. Gördüğünüz gibi. Mesela ben yine kendimi davet edeyim tekrardan. Şu benim normal hesabım. Bunu seçtim. Yeni üyeleri davet et diyorum. Şu an bu kanala katıldım. Gördüğünüz gibi iki kişi var. Bir e, gördüğünüz gibi The Devil iki hesabı, bir de ben varım. Burada gördüğünüz gibi. E, bu e, hesaptan, yani kendi açtığım kanaldan e, herhangi başka bir konuyla ilgili bir tartışma yapabiliyorum. İstediğim kişileri de davet edebiliyorum. E, Bir de şöyle bir özelliğimiz var. Aslında bunu kullanmanıza çok gerek yok. Ama bilgi olarak buraya da e, vermek istiyorum. Şu as, e, bizim e, sağ taraftaki menümüzü açıyor. Burada e, özür diliyorum, şuna basıyoruz. Bu bizim sağ taraftaki menümüzü açıyor. E, burada şuradan o kanala pinlenmiş, iğnelenmiş e, mesajları görebiliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu mesaja geldim. Ee, az önce ziyaretçilere mesaj gönderirken kullandığımız kısımda eğer şöyle bir kalıp kullanırsak, mesela buraya buton yazalım. Bu butonda mesela ekşi sözlüğe gitsin diyelim. Ekşi sözlük nokta com diyelim. Şimdi e, basıp bunu bu şekilde kullandığımız zaman burada buton şeklinde göründü. Burada görüyorsunuz. Ama ziyaretçi şu şekilde ulaşıyor. Yani mesela diyelim ki ziyaretçi e, yayının nasıl dinleneceğini sordu. Nereden daha kolay dinlenebileceğini sordu. Şimdi birincisi e, şu kısma gideyim. E, bu kısımdan Slack hesabımıza gideyim. Ha, evet. Şu TuneIn linkini alalım. TuneIn linkini ziyaretçiye yollayacak olalım mesela. Az önceki kalıbı kullanıyorum. S K kullanıyorum. Ben de kontrol edeyim tekrar buradan. Ee, yüzde işareti yapıyoruz. Köşeli parantez yapıyoruz. Yüzde işareti, köşeli parantez yapalım. Evet. Ee, bir de önüne hatta mesaj yazabiliriz. Şuradan radyoyu dinleyebilirsiniz yazalım. Daha sonra buraya Slack yazıyoruz. Şuraya adresi yazıyoruz. Adresi kopyalamıştım. Buradan yapıştırayım. Tekrar parantezimizi kapatıyoruz. Bu mesajı gönderdiğim zaman dinleyiciye bu mesajdan sonra şöyle bir düğme ulaşacak. Az önce gördüğünüz düğmeden. Ve o düğmeye bastığı zaman şu e, kısma, bu linke ulaşmış olacak dinleyici. Bir yollayayım. Tekrar görsel olarak size göstereyim. Şimdi mesaj şu şekilde göründü. Burada dinleyiciye nasıl gitti kontrol edelim. Buraya bana geldi mesaj. Gördüğünüz gibi aa, yanlış yazdık. Yani TuneIn yazacaktım. Buraya Slack yazdım. Özür diliyorum. Ee, buradaki düğmeye bastığımız zaman aslında TuneIn'e gidecek. Ee, yani dinleyiciye dinleme açısından bir e, öneri verirken böyle buton da yapabiliyorsunuz. Bunu kullanmanıza gerek yok. Bilgi olarak e, Aklınızda kalabilir. Aynı zamanda az önce benim e, kontrol ettiğim gibi ziyaretçi kanalına pinli. Bu pini açıp e, buradan okuyabiliyorsunuz nasıl yapılıyormuş. Benim burada girdiğim e, mesela S K başına S K yazmamız gerektiği ile ilgili mesaj da var. Böyle önemli mesajları aynı zamanda siz de pinleyebiliyorsunuz buraya. Ee, yukarıda kalması, hatırlatıcı olması açısından bunları kullanabiliyoruz. Ee, diyelim ki mesela sadece link göndermek istiyorsunuz ama e, az önceki kısmı kullanmak istemiyorsunuz. Şimdi S K yazalım başına. Bu e, yan çizgimiz S K yazdıktan sonra az önceki linki kopyalayalım. Yine bastığım zaman karşı tarafa gönderiyor bunu. E, ama burada gördüğünüz gibi normal e, böyle buton olarak değil, link olarak çıkıyor. Bunu da kullanabilirsiniz kullanış ve hız açısından. Ama görsel olarak daha güzel görünsün isterseniz şöyle bir alternatifimiz de var. Evet, Slack ile ilgili e, anlatabilecekler aşağı yukarı bu kadar. E, aynı zamanda Slack'i e, yayınınızdan önce hatırlatma almak için de kullanabiliyorsunuz. E, bu şu Slack bot olarak gördüğünüz e, botumuz, eğer Windows uygulaması e, ya da Android telefon uygulaması gibi bir şey yüklediyseniz size yayına başlamadan e, yayınınızın başlangıç saatinden bir saat öncesi e, hem mazeret yazabileceğiniz, bildirebileceğiniz bir mesaj atıyor. Aynı zamanda da yayınınızın başlamasına bir saat kaldığını hatırlatıyor. Bunu da e, dediğim gibi eğer bildirim yollanabilecek bir ortamda kullanıyorsanız Slack'i, Windows uygulaması var, Windows Phone uygulaması var, e, aynı zamanda Android uygulaması var. Bunlardan biriyle kullanıyorsanız haberdar olabiliyorsunuz. Aşağı yukarı e, Slack'i kullandığımız bütün amaçlar bunlar. E, başka bir sorunuz olursa da tekrardan bu kanallardan bir tanesiyle bana iletebilirsiniz.